Hepimiz bu durumu yaşamışızdır. Yeni biriyle ya da biraz tanıdığımız biriyle tanışırsınız. Önce klasik merhaba, nasılsın gibi sözlerle başlarsınız. Ardından ne iş yapıyorsun, hangi departmanda çalışıyorsun gibi sorular gelir. Biraz sohbet ettikten sonra ise o rahatsız edici sessizlik oluşur. Bu durumu sadece iş ortamında değil, farklı sosyal ortamlarda da defalarca yaşadım. Örneğin yıllardır görmediğim uzak bir kuzenle bir düğünde karşılaştığımda ya da bir barda rastgele bir yabancıyla konuşmaya çalıştığımda. Peki ya herhangi biriyle konuşabilseydiniz ve asla söyleyecek bir şeyler bulmakta zorlanmasaydınız? Asıl sorun şu ki hepimizin bir dereceye kadar sosyal kaygısı var ve bu da bizi zaman zaman beceriksiz hissettirebiliyor. Ama elbette bu durum herkeste farklı seviyelerde. Ben şahsen herhangi bir kolay yol veya hile kodu kullanmadan bu işin en üst seviyelerine kadar ilerledim. Zamanla insanlarla rahat bir şekilde konuşabilmek için kendi yöntemlerimi geliştirdim. Başlarda fazla utangaç olduğumu, kendime güvenmediğimi ve sosyal beceriler açısından pek başarılı olmadığımı düşünerek kendimi suçladım. Ama fark ettim ki tanıdığım ve kendimi rahat hissettiğim insanların yanında tamamen farklı biriydim. O halde asıl soru şuydu. Bir insan nasıl bu kadar zıt iki kişiliğe sahip olabilirdi? Sonunda anladım ki ben de birçok kişi gibi aslında iki farklı kişiliğe sahip değildim ve bu bir özgüven problemi de değildi. Sorun tamamen bir beceri eksikliğiydi. Küçük konuşma sanatında ustalaşmamıştım. Oysa konuşmak, yeni bir enstrüman çalmayı ya da şiir yazmayı öğrenmek gibi pratikle geliştirilebilen bir yetenekti. Yıllar süren deneme yanılma süreci ve benden daha iyi olan insanları gözlemleyerek fark ettim ki, biriyle doğal bir şekilde konuşabilmek ve asla konuşacak konu bulma sıkıntısı çekmemek için 3 temel yöntem vardı. Üstelik bu yöntemleri hemen uygulamaya başlayabilirsiniz. Birinci adım, doğru soruları sormak. Biri size şöyle bir şey dese, hafta sonu golf oynamaya gittim. Buna ya sadece "aa, ilginç" deyip ardından sessizliği dinleyebilirsiniz ya da bilinçli takip soruları sorabilirsiniz. Nerede oynamayı seviyorsun? Ne zamandır golf oynuyorsun? Bu sorular doğal olarak başka sorulara yol açacaktır. Yarışmalara katılıyor musun? Bir kulübe üye misin? Şimdi belki golf hakkında en ufak bir ilginiz yok ama burada asıl önemli olan iki şey var. Karşınızdaki kişinin söyledikleriyle gerçekten ilgileniyor gibi görünmenizi sağlamak ve sessizlikleri ortadan kaldırarak sohbeti yönlendirme gücünü ele almak. Çünkü temelde bir sohbet, bir soru cevap zinciridir ve genellikle en çok soruyu soran kişi konuşmayı kontrol eden kişidir. Ancak burada önemli olan doğru soruları sormaktır. Birçok insanın yanlış bildiği şey, konuşma becerisini geliştirmek için daha fazla konuşmak gerektiğidir. Oysa hayatın büyük paradokslarından biri olarak aslında daha iyi bir iletişimci olmak için daha fazla dinlemelisiniz. Bu da aktif dinleme yapmayı gerektirir. Yani sadece dinlemek ve başka hiçbir şey yapmamak. Çünkü çoğu zaman aklımız başka yerlere kayar ve karşımızdaki kişinin söylediklerine tam olarak odaklanmadan kendi cevabımızı hazırlamaya başlarız. Bu da genellikle alakasız, konudan kopuk cevaplar vermemize neden olur ve haliyle daha fazla utanç verici an biriktirmemize yol açar. Ancak gerçekten dikkatle dinlerseniz doğru soruları sorabilir ve herkes için daha akıcı, keyifli bir konuşma yaratabilirsiniz. Ünlü bir sözde denildiği gibi, çoğu insan anlamak için dinlemez, cevap vermek için dinler. Üçüncü adım ortak nokta bulmak. İnsanlar kendileriyle benzer geçmişe veya ilgi alanlarına sahip insanlarla daha hızlı bağ kurarlar. Bazen bu ortak noktalar çok açık olur, örneğin ikiniz de futbol oynuyorsunuzdur. Ama bazen bulmak daha da zor olabilir. Ancak doğru sorular sorarak ve karşınızdaki kişiyi dikkatlice dinleyerek mutlaka ortak bir şey keşfedebilirsiniz. Bunu bulduğunuzda konuşmayı o yöne doğru kaydırın. Böylece sohbet kendiliğinden akmaya başlar. Sonuç, sessizlikten korkmayın. Tabii ki bazı sohbetler bir yere varmayabilir ve zaman zaman rahatsız edici sessizlikler yaşanabilir. Ama bu olursa sadece sessizlikle rahat olmayı öğrenin. Sonuçta sessizlik sadece sessizliktir ve bir süre sonra kendiliğinden geçecektir. Ama bu üç yöntemi uygulayarak çoğu zaman konuşacak bir şeyler bulabilir ve kimseyle konuşurken asla tedirgin hissetmezsiniz.